Selamünaleyküm arkadaşlar. Dizel Garaj kanalından herkese merhaba. Bugünkü videomuz Volkswagen Odis cihazından D S G hidrolik basınç değerlerini okuma videosu çekeceğim. Diagnostiğe giriyoruz. Aracımıza oturduk. Şu an kontak kapalı. Kontağı açıyoruz. Açtık. Okey diyoruz. Kendi kendine teşhis diyoruz. Teşhisi başlat. Model Golf iki bin dokuz. Araç bilgilerine giriyoruz. Önce bakalım, bir kontrol edelim. Arızamız yok. Şimdi motor elektroniğine giriyoruz. Blok durumuna otuz yazıyoruz. Kanal otuz. Ve ölçüm değeri tanımı otuz yazıyoruz. Aracımızı çalıştırıyoruz. Kabul et diyoruz. Ardından evet. Basınç tüpü, e, basınç tüpü hidrolik bar sonuçları burada. Değerler, anlık okuma. Şu an açıldı gördüğünüz gibi.
Bunlar anlık değerler arkadaşlar. Bu kırk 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 beş barın altına düşmemesi lazım. Düştüğü vakit hidrolik e, basınç kaçağı var demektir. Bu da vites geçişlerimizi etkiler, vuruntu yapar. Hidrolik boşaltır e, vesaire. Kart yakar. Şanzıman kartını. Birçok detay var. Kavrama e, sağlam olması lazım. Kavrama boşluk arızası vesaire olmaması lazım. Kavramamızda vuruntu e, olmaması lazım. Bunlar hepsi birbiriyle bağlantılı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Kendi aracım. Teşekkürler. İyi günler.